Tamam, ben görünmüyorum. Çıktım. Sen kendin konuşabilirsin.
Arkadaşlar annemi bizim arkadaşlarımız bile herkes, herkese güzel güzel arkadaşlar olabilir. Ben bir gün sakız çiğnedim.
Ama ağzını böyle şapur şapur konuşarak e, olmaz. Tamam mı kızım? Güzel güzel konuştuğun kelimeler anlaşılsın.
Arkadaşlar ne?
Sesin biraz güzel yüksek çıksın.
Arkadaşlar bizim güzel oynamamız güzel bir şeydir. Oynamazsak da güzel olmaz. Arka, arkadaşlar bir gün bir gün bir sağımızda görüyorsunuz inşaat var.
<laughs> İnşaat var sağ olasın.
O yüzden evet.
Sağ tarafımız eski hal binasının olduğu yer mi yoksa kızım?
Evet.
Ha tamam.
Biliyorsun tabi binalar her her farklı olabilir. O öbür binalarda uzaklarda. Onlara yetişemeyiz. O yüzden onları size söyledim de bak karşınızda öylece bir şey var.
Peki biz şimdi nereye gidiyoruz?
Hmm.
Sen biliyor musun nereye gittiğimizi?
Biliyorum iş yerine.
Nereye? Hayır.
Nereye?
Maç izlemeye gidiyoruz ama hangi stada gidiyoruz? Söyle bakalım.
Hmm.
Hı?
Bakkal geldi ya.
Evet, sen nereden bildin hemen?
<laughs>
Battalgazi ilçe stadına gidiyoruz.
Evet. Biliyorum ben baba. Öğrenci arkadaşlarımız.
Sen de her şeyi öğrenmişsin ha.
Evet biliyorum okulda söylediler.
<clears throat> Okulda mı dediler Battalgazi ilçe stadı?
Evet. Okulda o dersi yaptık. Bizim en güzel atımız da vardı. Onu paint yapıyorlardı.
Hmm.
Ama öbür abilerse mavi yapıyorlardı.
Evet, şu anda şehir merkezindeyiz.
Evet.
Battalgazi yoluna gireceğiz. Battalgazi eski Malatya, yani Malatya'nın eski şehrinin olduğu yer, barajın yanı.
Evet.
Eski Malatya, Battalgazi diye de geçiyor. Helal olsun. Sen sabah pekmezini içtin mi?
Yok annem var mıydı?
Annen mi vermedi, sen mi içmedin? Nasıl oldu bu olay?
Ben içmedim.
Hmm, tamam. Eve dönünce mutlaka pekmezi içelim, tamam mı?
Sen de içsene.
Tamam, ben de içeceğim.
Hast hastalığın var tabi.
Evet, ben de içeceğim.
Ama hastalığın geçiyorsa bu Allah bize söyledi.
Tamam. Evet.
Hadi bak. Yeşil yandı.
Kavşaklarda yaşanan
Size söylemiştim arkadaşlar. Ve doğada bizim Allah'ımız bize Allah korur. Ve nimetlerimizi Allah korur. Herkesi bizi korur. Herkesi bizi korur. Herkes Allah biz herkese farklı şekillerden var.
Sol tarafımız Toptancılar sitesi. Burası da Battalgazi'ye giden ilçe yolu diyebiliriz.
Evet, biz Battalgazi'ye gidiyoruz.
Merkez ilçelerden biri Battalgazi.
Evet, tabi biliyorsunuz yollarda her gün gözümüz yollarda her gün. Biliyorsunuz tabi arkadaşlar. Bilirsiniz ki Allah bizi korursa Allah korur.
Evet. Dur kızım, bu biraz gevşemiş. Şunu biraz sıkmamız lazım.
Anne benim ben baba ben arkadaşlarla konuşmam bitti benim arkadaşlarla.
Hı.
Benim arkadaşlarla konuşmam bitti.
Tamam, bittiyse o zaman video çekmeye devam edelim. Sen de istersen başka bir şeyler anlatabilirsin ya da ben yoldan bahsedebilirim. Battalgazi ilçemiz tarihi ilçelerden biridir.
Baba ben size hiç konuşmayacağım. Hiç.
Birçok kalıntı var.
Hiç ben konuşmayacağım.
Tamam, konuşmayacağım diyorsun ama ne hikmetse hiç susmuyorsun da.
Ama ben şarkı dinleyeceğim.
Tamam, şarkı şu anda dinleyemeyiz. Çünkü video çekiyoruz. Video çekerken şarkı açarsak şarkının sahibi telif hakkını kullanabilir. Tamam mı?
Ama ama öyle istemiyorum.
Tamam, sakin ol kızım. Az kaldı. Ben sana dönüşte şarkı dinleteceğim. Anlaştık mı? Çünkü bir kere videoyu açtık. Artık bu videoyu tamamlayalım. Sol tarafımızda konteyner kent var. Burada birkaç tane hali hazırda mevcut yapılan tokiler var. Aa bak, buraya yıkamacı açılmış. Gördün mü kızım?
Evet, yıkılmaca.
Bu sol, buradan sol taraf e, Yeni Kuzey Kuşak Yolu.
Yıkılmaca. Yıkılmaca.
Bu Battalgazi yolunu biraz e, seviyorum. Niye? Bu ortada böyle ağaçlar var. Çok güzel bir görüntü.
Oh, wow. Bebekler ağladı okulda, okulda. Önce biz kalmadı, kalmadı, ağladı. Bebek ağladı var var. Ve annesi aldı kucağına.
Baba, anne, be bebek evde mi kalsın?
Evde kalsın kızım, tamam.
Hayır.
Tamam, kalmasın kızım, kalmasın. Vallahi kızım, ne desek şaşırdık sana.
Bebek evde kalsın mı? Hayır. Hadi sen de söyle.
Hayır.
Hayır, bebeğin annesini söyle. Bebeği söyle ama.
Bebek evde kalmasın, hayır.
Hayır, hayır. Bebek evde kalmasın.
Bebek evde kalmasın, hayır.
Baba ben bir de dondurma.
Bakın kalıntılar buralardan başlıyor. Sol taraftaki minareyi görüyorsunuz.
Baba bana çikolata istiyor.
Tuğla, tarihi bir minare.
Baba çikolata.
Tamam. Oraya gittiğimiz zaman vereceğim ben sana.
Hangi çikolata?
Arabanın içinde lütfen sakin ol biraz kızım.
Hmm.
Anlaştık mı?
Aa, baba mutfakta olabilir. Baba mutfakta olabilir.
Mutfakta olabilir. Evet ama biz şu anda mutfakta değiliz. Ve şu anda mutfağa gitme ihtimalimiz de yok.
Gidip biz gidiyoruz. Biz gidiyoruz. Bak görüyor musun? Gidiyoruz oraya.
Nereye?
Gidiyoruz. Gidiyoruz baba.
Buralarda kayısı bahçeleri, yeşillikler çok şükür var hala.
Evet buralarda var. Tabii var. Tabii size söylemiştim. Burada kayısı ağaçları var. Her şey var. Bizim tarlamız her gün var. Hadi bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.
Daha yolumuz bitmedi ki.
Ama ne zaman bitecek?
Sahaya vardığımız zaman biter.
Ama ama
Sahaya gideceğiz. Orada e, Hasan Basri Türbesi var. Kırklar Mezarlığı var.
şarkı dinleyeceğim ama şarkı.
Tamamsa
Şarkı
tut elimi, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Oy.
Şimdi abi sen sola geçtin. Niye frene bastın?
Düşecektim baba. Şimdi. Baba ne zaman şarkı?
İlerleyemiyoruz abi. Kimse gitmiyor.
Şarkı.
<laughs>
Şarkı.
Tamam, bir dakika tut elimi, bir şey söyleyeceğim ben. Bak lütfen rica ediyorum, sakin ol kızım. Bak bunu daha önce de konuştuk. İstediğim bir şey o anda gerçekleşmediğinde lütfen bağırmayı, çağırmayı, ağlamayı tercih etme artık. Önce bir durumu anlamaya çalış. Tamam mı? Bak konuşuyoruz seninle ya. Anlatıyoruz sana.
Anlaştık mı? Ben sana şarkı açacağım ama şu anda değil. Müsaade et. Anlat bakalım burada ne var? Bu sağ taraf ne bunlar? Ne burası?
Hmm. Burası tarlalarda mısır bahçesi var.
Tarlalarda ne var? Mısır mı? Oo, çok güzelmiş. Başka neler var?
Hmm. Meyveler var.
Hangi meyveler var?
E, elmalar var.
Elma var, başka?
Başka da erik var.
Erik var, başka?
Ee, karpuz var.
Karpuz, o da çok güzelmiş, başka?
Ee, kavun var.
Kavun var. Peki sen bunların hepsinden yedin mi?
Evet, bir yerde yemiştik biz.
Yarın mı yemiştin?
Evet.
O kavramları biraz daha toparlayabilir misin acaba? Yavaş yavaş.
Hmm.
Mesela yarın henüz daha gelmemiş bir gün. Dün yemiş olabilir misin kızım? Ha, dün mü yemiştin?
Ama yok, almamışsın sen.
Ben mi almadım? Evet, doğru söylüyorsun. Dün almadım. Yalan değil. Bu konuda haklısın. Burada da yeni bir yol yapımı var. Buradan böyle direkt havalimanına, Sivas yoluna bağlanabilecek bir yol olması bekliyorum. Yani öyle olacak diye tahmin ediyorum. Çünkü şehrin batı tarafına geçiş sadece o köprüden sağlanıyor. O köprü de tıkandığında veya herhangi bir tadilat ve benzeri bir şey, bakın havalimanı aynen Sivas Kayseri, tamam, doğru tahmin etmişim. İkinci bir yol yok. Burası o yüzden yeni çevre yolu olabilir.
Tekerlekleri var.
Ki Malatya'nın da uzun yıllardır ihtiyacı olan bir şey yeni bir çevre yolu. Hatta iki tane çevre yoluna ihtiyacı var.
Var.
Ve Battalgazi'ye geldik. Bak Battal Gazi'nin heykelini gördün mü?
Evet.
Neye binmiş o?
Ata. E, aynı inatının atısı.
Eee. Hmm. Sol taraf hükümet konağı. Battalgazi yeni hükümet konağı. Hemen yanında Ertuğrul Gazi otağı var.
Hadi iş yerine gelelim, iş yerine. Hadi iş yerine.
Tamam, az kaldı, geldik kızım.
Az kaldı mı? Aa, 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 farklı şeyler var.
Evet kızım. Bak Kanlı Kümbet, Nefise Hatun Kümbeti.
Aa, baba, baba, burada anneannem yaşıyor.
Onlar buralarda. Evet, anneannen yaşıyor burada.
Buraya gidelim de görelim anneannemi.
Kızım, anneannen Samsun'da yaşıyor.
Ama burada anneannem var.
Burası Samsun mu kızım? Şimdi şurada şöyle bakın.
Burada değil, biraz, bu da, biraz uzakta.
Şurada böyle durayım bir saniye.
Şurada biraz mesela biraz uzakta.
Bakın şöyle göstereyim. Bunlar hep orijinal kale kalıntıları.
Biraz uzakta baba. Biraz uzakta.
Evet kızım, biraz uzakta, tamam.
Burada ama ben biliyorum.
Yani bu kalıntılar aslında vakti zamanında yapılacak müdahalelerle çok daha sağlıklı korunabilir.
Burada ama. Burada ama biliyorum ben. Burada ama ama ben biliyorum biliyorum burada ama biraz uzakta.
Daha turizme açık bir şekilde getirilebilirmiş aslında, değerlendirilebilirmiş. Günümüze böyle gelmiş. Bakın buralar boydan boya Hep kalıntılarla.
Baba, bir, baba klimayı açsana terletti.
Tamam açtım kızım.
Ama çok.
Tamam çok açtım. Bu sol taraftaki gördüğünüz minarenin üst kısmı depremde devrilmişti. Burası e, sütlü minare miydi ya? Süt minare miydi? Renginden dolayı beyaz bir bakayım.
Baba bunu çıkarır mısın?
Evet, sütlü minare cami.
Baba bunu çıkarır mısın?
Tamam ama şimdi dışarı çıkacaksın. Dışarıda rüzgar var. Azıcık sadece sabretmen gerekiyor.
Bir sabret ediyorum.
Tamam. Sol tarafta Arslan Ağa konağı var. Yanlış bilmiyorsam.
Aa bak baba, bak bak.
Şöyle. Evet evet onlara da şu konağı gösterelim kızım. Oradan dönüp gelelim. Azıcık vaktimiz var. Birkaç yeri de çekmiş oluruz. Bak bu konak sağ taraf.
Evet.
Evet, Battalgazi Belediyesi ne yapmış burayı? Eski Malatya Mahalle Yaşam Müzesi yapmış.
Evet.
Şöyle şuraya gidelim.
Onlar ablasıyla, annesiyle, ay dedesiyle şarkı çalıyorlar.
Ee, beraber mi yaşıyorlar? Aa, çok enteresan.
Ama ses gelmiyor.
Evet.
Onlar çünkü insan değil.
Burada birçok yapının tadilatı devam ediyor.
Ama şey var, şöyle bir şey var. Böyle bak, bak baba, şöyle bir şey var bak.
Şuradan Ulu Cami'nin ol.
Elimde öyle.
Kızım bir dakika müsaade eder misin bana?
Baba, babacığım bir şey söyleyeceğim de.
Söyle kızım.
E, böyle bir şey var ya elimde. Öyle, öyle vuruyor, üstünde şarkı söylüyor.
Tamam bir dakika bana bir, bir dakika, bir dakika müsaade eder misin? Sakin olur musun bir dakika?
Tamam.
Evet, bu karşıda gördüğünüz yer tarihi Ulu Cami. Burada uzun zamandır restorasyon sürecinde çok güzel bir cami. Yanlış hatırlamıyorsam tam tarihini bilmiyorum, yanlış söylemeyeyim, bilgi kirliliği olmasın. Neymiş, bin kırk sekizden bu yana tarihimizin sözü, medeniyetimizin özü bakın. Şu anda da tadilatı devam ediyor. Bu sol tarafta yine bir arkeolojik çalışmalar var. Yani burası tarihi bir bölge.
Baba midem bulanıyor. Baba midem bulanıyor.
Kızım var ya, öyle bir numaracısın, öyle bir uyanıksın ki. Yani işine gelmeyen şeye saniyede bir şey, bir fikir üretiyorsun hemen yani. Ne ki sana bir dakika sus dedim diye yapıyorsun değil mi? Bak ne güzel bir mahalle burası. Hadi anlat mahalleyi. Sen anlat. Tamam hadi ben konuşmuyorum.
Baba yuvarlayıp bir şey yapacağım.
Biz buraya girdik de buradan çıkabileceğiz mi kızım?
Nereye geldik baba?
Kızım aynı yere çıkacağız. Sadece farklı bir yoldan geldik.
Baba aynı yoldan mı çıkacağız? Baba.
Aynı yola çıktık bak. Şimdi buradan da sola döneceğiz.
Bak.
Bak senin gördüğün heykeller onlardı.
Evet.
Hatırladın mı?
Bak baba. Bak şu ablası, şurada arkadaşı, annesi o da elinde böyle böyle yapıyor.
Ne yapıyorlar? Ayran yapıyor olabilirler mi böyle? Yayık, yayık ayranı çalkalıyorlar.
Yok.
Olabilir mi?
Yok. Diye, o diye. O elinde bu açık var ya.
Ne peki?
Bir yere açık ya.
Hmm. Dayı ne yapıyorsun çöp kutusunu?
Baba. Şu
Kızım ne yaptı o dayı ya öyle?
çöp kutu, bu çöp kutuları var ya. Onu aşağı düşürecek.
Eyvah ya. Hmm.
Çünkü çöp kutuları da düşecek her şey. Dağılacak çöpler öyle olacak.
Yine burada sol tarafta da tarihi bir yapı var. Sıtkı Zeynep Türbesi.
Evet.
Karşıda da bu camide depremden etkilendi.
Tabii biliyorsunuz arkadaşlar.
Karahan Camii. Burada restore halinde, tadilat halinde.
Tarif ediyorum. Baba.
Yani bu ilçede tarihi yapı bir sürü.
Babacığım bir şey.
Yani belki kazılabilse inanılmaz şeyler çıkar. Çünkü birçok medeniyetin konakladığı bir yer olmuş burası. Ki buralar e, Fırat bölgesi. Eski. Şuradan da geçelim. Size şeyi de gösterelim. Sahaya varmış olacağız.
Ya.
Kırklar Mezarlığı var burada. Kırk Kardeşler Mezarlığı. Hemen yanında da Hasan Basri Türbesi var. Evet, bu sağ taraf türbeyle mezarlık bölgesi. Biz buradan şöyle inelim. Arka taraftan sahaya gidelim. Gerçi dur arabayı. Buraya da neyse kızım.
Bak.
Sakızı mı çıkarttı kızım?
Bak bana. Dondurma yaptım.
Kime yaptın dondurmayı?
Sana.
Hadi kapatıyoruz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz.